Herkese merhaba. Bugün Kasım'ın 19'u, günlerden salı. Mr.Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Bugünkü eğitim videomun konusu bir parite. İngiliz sterlinin TL'ye olan paritesi. GBPTRY. Peki neden bu pariteyi seçtim? Bu pariteyi seçmemin en önemli sebebi YouTube dünyasında bu pariteyle ilgili videonun çok az olduğunu görmem. Video çekerek hem bu boşluğu doldurmak hem de kanalıma ait takipçi sayısını arttırmak için bu paritenin videosunu çekmeye karar verdim. Yarın öbür gün kanalımın sayısını arttırmak için buna benzer videolar çekmeye çalışacağım. Sizin de önerebileceğiniz şu videoyu çekmeniz durumunda hem takipçi hem de izlenme sayınız artabilecek dediğiniz videolar, video konu başlıkları varsa bunu yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Analizimize başlamadan önce minik, minik bir not düşmek istiyorum. Bu hafta sizden gelen talepler doğrultusunda gümüş yani silver'ın analizini yapmaya çalışacağım. Ayrıca hafta sonu ise klasik bildiğiniz gibi dolar analizi yapacağım. Fakat bu dolar analizim bu sefer önemli olacak arkadaşlar. Bunun sebebi ise yapacağım videoda dolar için orta vadeye ait hedef vereceğim. Aslında Twitter'dan yakın yakın takipçilerim bu hedefin ne olduğunu biliyorlar. Bu hedefi geçen yıl vermiştim. Bu hafta sonu yapacağım videoda orta vade olası hedefi açıklamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğümüz grafik güncel aktif grafiktir. Bu grafiğimizde, bu analizimizde belirteceğim önemli noktalara geçmeden önce bir minik not. Hem FX hem de viop mecrasında işlem yapan arkadaşlar için de bu videonun yararlı olabileceğini düşünüyorum. Evet. Şimdi ekranda gördüğümüz grafik aylık periyot arkadaşlar. Mouse'umu takip ederseniz. Scale ise logaritmik scale. Ekranda her zaman olduğu gibi bir mavi kanalımız var. Kenarları mavi renk olan bir kanalımız var arkadaşlar. Hatta bunu kenarlarını sizin için kalınlaştırıyorum. Bir de renk veriyorum. Gördünüz mü? Bakınız.
Kanalımız bu. Grafiği boğmaması adına rengi şu an için pasif duruma getiriyorum. Kanalımızın merkez çizgisi var arkadaşlar. Peki bir kanal çizdik ama bu kanalımız efektif mi, işlevsel mi? Hemen hızlıca ona bakalım arkadaşlar. Şurada şöyle kaçıncı yıl? 2000'li yıllardan, 2001'li yıllardan beri başlayalım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz kanal merkezimizde bayağı bir mücadele olmuş. Direnç görevi görmüş. Yukarı kırdıktan sonra ise tekrar gelmiş ama bu sefer kanal merkezimiz destek olarak görev görmüş. Şurada bir destek olayı var. Şurası önemli arkadaşlar. Onu zoom yaparak göstermek istiyorum. Kanalımızı kırmış. Kırdıktan sonra kanal merkezimize retest yaptığını görüyoruz. Şurada görüyorsunuz iki tane bar var arkadaşlar. Kanal merkezini aşmaya çalışmış fakat aşamayıp düşüş yönünde fiyat devam etmiş. Şurada bir kanal merkezine atak var arkadaşlar. Grafiği zoom yapıyorum. Başka nerelerde var? Şurada aynı şekilde kanal merkezimize var. Şurası önemli. Yine bir test olayı da burada var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hatta zoom yapayım. Bakınız kanalımızı aşmış. Sonra kanalımızın merkez çizgisini aşmış. Sonra merkez çizgisine tekrar bir pullback, yani retest yapmış. Kanal merkezinden onay aldıktan sonra yukarı yönlü çok hızlı bir şekilde atağa geçmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada bir kanal merkezine atak olmuş ve günümüze geldiğimizde ise şurada bir kanal merkezimize temas dokunma var. Onu da zoom yaparak göstereyim size. Bakın, görebiliyor musunuz? Yakın zamanda günümüzde. Evet. <clears throat> Bu kısa irdelemeden sonra şunu diyebilir miyiz? Bizim bu mavi kanalımızın merkez çizgisi efektiftir diyebiliriz arkadaşlar. Şurada belirteceğim bir diğer nokta, onu vurgulamak istiyorum.
Şunları grafiğimizi boğmaması adına hemen hızlıca siliyorum. Şurada iki tane sarı bölge bıraktım arkadaşlar. Bakın. Bu iki bölgenin önemi var. Kanal merkezimizi retest ettikten sonra bir alt kanalı geçmiş arkadaşlar. Burada da retest olayımız var. Kanal merkezini retest ettikten sonra bir üst kanala geçmiş. Şurada kabaca yıla bakıyoruz arkadaşlar. 2007 civarlarında. Nerede kanalımızın fiyatın kanalımızın nerede kaldığına bir bakalım hızlıca. Bakın şu sarı dikdörtgeni görüyor musunuz? 2007 yılı içinde bu sarı dikdörtgenin olduğu bölgeye girmiş. Çıkışı ise 2018. Yani kabaca 10-11 yıl süre boyunca kanalımızın alt tarafında fiyatı görüyoruz. Şurada kanal merkezini retest ettikten sonra kanalın üstüne atıyor. Yarın öbür gün fiyat merkez çizgimizi kırıp kendini aşağıya atarsa yine mavi kanalımızın alt bölgesinde fiyatın oluşmaya başladığını göreceğiz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bizim bu mavi kanalımızın merkez çizgisi efektiftir arkadaşlar. Ayrıca daha önceki videolarımda da belirtmiştim. İhtiyaç duymanız halinde kanal içinde çoklu mini kanallar çizebilirsiniz. Hızlıca göstermek adına arkadaşlar şunu birazcık incelteyim ve kanalımıza bir renk verelim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu ekranda gördüğünüz sarı kanalın merkez çizgisine yapılan atakları ne kadar işlevsel olduğunu görüyor musunuz? Bir tane daha çizelim. Şuraya bakalım mı hep beraber? Gördünüz mü? Bakın. Zoom yapayım sizin için. Bakın.
Şunu biraz daha, siz daha hassas çizip irdeleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoda çok zaman almaması adına hızlıca çiziyorum. Bakın yeni bir kanal çizdim. Sarı kanalımız. Bakın tam merkez çizgisine şuradan yükseliş başlamış. Merkez çizgisine kadar gelip orada aşağı yönlü bir düşüşe başlamış. Neden hem FX yani Forex hem de VIOP'ta işlem yapan arkadaşların bu videoyu takip etmesi gerektiğini vurguluyorum. İşte nedenleri bu arkadaşlar. Videomda olası hedefleri veya olası destek veya direnç seviyelerini veriyorum. Şuraya bir bakalım son bir defa. Bakalım burada ne olacak? Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Mouse'umu takip ederseniz, hatta şunun rengini değiştireyim hızlıca. Bakın yeni çizmiş olduğumuz kanalda mouse'un merkez çizgisini takip edebiliyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Merkez çizgisimiz burada bir nevi ne görevi görmüş? Hareketli pivot görevi görmüş arkadaşlar. O zaman özet olarak şunu söyleyebilir miyiz? Doğru çizilmiş bir kanal size hem kazanımlar sağlayabileceği gibi hem de sizi zararlardan korur arkadaşlar. Bunun canlı örneğini bu videoda elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Siz de bu pariteyi açıp kendiniz bu kanalı çizip kanal içinde çoklu mini kanallar çizerek bunu deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada hızlıca ve kabaca size gösteriyorum. Evet, bu parite ile ilgili ise orta vadede olası hedef ile ilgili şöyle bir çıkarımda bulunmuşum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi, hatta şunu biraz daha kalın yapalım. İki nolu dalgamız için şurada görüyorsunuz, iki nolu dalga için bir olası hedef vermişiz. Bundan emin miyiz? Elbette değil ama bir öngörü, bir varsayım olarak şimdilik ekranda bunu yansıtmak istiyorum. Burada iki tane Fibo seviyesi var. Sırasıyla 4.86 ve 5.50. Bu Fibo değerlerinden herhangi birine kadar düşmesi olası arkadaşlar. Hangisinden döneceğini ben de bilmiyorum. Onun için Stratejilerin bu iki Fibo'ya göre oluşturup risklerin minimize edilmesinde fayda var arkadaşlar. Kısaca ve tekrar söylemek gerekirse orta vadede bu parite için olası hedefi bu sarı dikdörtgenin herhangi bir noktasına kadar inip oradan yükseliş yapabilir. Zaten dikkat ederseniz dikdörtgenimiz mavi kanalımızın bir şekilde kenarına geliyor. Şöyle zoom yaparak da göstereyim. Ayrıca şurada diğer Fibo seviyeleri var. Bu Fibo'yu nereden çektim derseniz şu en tepe noktayla şurada şu pembe çizgimizin Fibosunu aldım arkadaşlar. Bu pembe çizgimizin Fibosunu alınca 0.382 ile 0.682'yi aktif hale getirdim. Burada gördüğünüz gibi zoom yaparsak arkadaşlar 0.382'de ne yapmış? Destek görmüş arkadaşlar. Yarın öbür gün 0.382 destek konumunda, yarın öbür gün bu 382 kırılırsa kendini nerede bulur? Fibo 0.618 veya Fibo 0.50'de bulabilir. Onun için bakın bu sarı ile gösterdiğim minik bölgeler ayrıca kanal merkezimize denk geliyor arkadaşlar. Bunun da vurgusunu yapmak istiyorum. Peki yakın vadede bu parite hangi düzeltmeyi yapıyor? Bunu vurgulamak istiyorum. Birçok düzeltme şekli var arkadaşlar. Devam yolu var. Her birini burada vurgulamak oldukça zor. Ben olası düzeltme tipinden bir tanesini örnek vereceğim. Şurada muhtemel bir üçgen arkadaşlar. Muhtemel bir üçgen olasılığı var. Bu üçgenden emin miyiz? Elbette hayır. İlerleyen süreçte bu üçgenin oluşup oluşmadığının takip edilmesi lazım. Şurada bir A dalgamız oluşmuş arkadaşlar. Bu A dalgasının bir tepkisi, bir sindirmesi, bir B dalgası oluşacak.
Bu üçgen tamamlandıktan sonra da düzeltmenin son ayağı bir C dalgası olacak arkadaşlar. Şu an için öngördüğüm varsayım bu. Eğer merkez fiyat bu mavi kanalımızın merkez çizgisini kırarsa mavi kanalımızın diğer kanalına kadar düşmesi olasılıklar içinde. Elliott'la ilgilenenler için de minik bir etiketleme yapmak istiyorum. Şöyle üçgenimizi arkadaşlar kabaca gösteriyoruz. Çokça üçgen çeşidi var arkadaşlar. Hangisinin olabileceğini şu anda kestirmek zor. Ben draft olarak bir tane çiziyorum. Şu bizim A dalgamız veya W, herhangi bir tanesi olabilir. Üçgenimizin A dalgası arkadaşlar, B dalgası, muhtemel C dalgası gerçekleşecek. Şu üçgenimizin kenarı şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi her türlü üçgen olabilir. Sonra bir D dalgası olacak. En sonda E dalgası. E dalgasının bitimiyle B dalgası veya X dalgamız bitecek arkadaşlar. Ondan sonra ise son dalgamız C dalgası veya Y dalgası. Son dalgamız üçgen bitiminden sonra şu şekilde bir düşüş olası arkadaşlar. Bunun dışında burada başka düzeltme tipleri de var. Ama hem grafiği kompleks hale getireceği hem de videoyu karmaşık hale getirmesi olasılığına karşı onları şimdilik es geçiyorum arkadaşlar. Düzeltme tiplerinden sadece bir tanesini ön plana çektim. Nedir bu düzeltme? A, B, C düzeltmesinde bir üçgen formasyonuna olasılık verdim. Evet arkadaşlar, bu parite ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Buna benzer analizlerin devamının gelmesi için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni bir video ile buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.